Merhaba gençler. Fizik bilimine girişle ilgili testimiz var arkadaşlar. Biraz soru çözelim dedik. Bu videomuz test çözümü olacak arkadaşlar. Birinci sorumuz. Fizik bilimi ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Madde, maddeyi, evreni ve doğayı açıklama çabasıdır. Evet. Sürekli gelişim gösterir. Evet. Mutlak doğrular içerir. Hayır arkadaşlar. Fizik bilimi, hatta bilim gelişime açıktır. Teknolojinin gelişmesine katkı sağlar. Doğrudur. Fizik bilimiyle elde edilen bilgiler diğer disiplinlerde birçok olayı açıklamada kullanılır. Evet, cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. İkinci sorumuz. Fiziğin bazı alt alanları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bu bilgiler ilgili oldukları alt alanlarla eşleştirilirse aşağıda verilen bilgilerden hangisi bu eşleşmenin dışında kalır? Kararsız atom çekirdekleri, bunların yaptığı ışımaları, çekirdek bölünmesi, çekirdek birleşmesi gibi olayları inceleyen fiziğin alt dalı nükleer fiziktir arkadaşlar. Isı sıcaklık kavramlarını inceleyen termodinamiktir. Diyot, transistör gibi devre elemanlarının keşfi bu alt alanlardaki çalışmalar sonucu oluşmuştur. Katı hal fiziğidir. CERN'de yapılan deneyler bu alt alan ile ilgilidir. Yüksek enerji ve plazma fiziği ama atom, atom fiziği ile ilgili herhangi bir açıklama burada yok. Cevabımız C. Aşağıdakilerden hangisi disiplinler arası bir bilim dalıdır? Nükleer fizik, jeofizik, metafizik, astroloji. Disiplinler arası diyorsa gördüğünüz gibi jeofizik arkadaşlar, disiplinler arası. Yani hem jeoloji hem de fiziğin ortak branşıdır arkadaşlar. Fizik bilimi evrende gerçekleşen olayların nedenini açıklayarak bu olayların öngörülmesi ve kontrol edilmesine olanak sağlar. Buna göre olaylardan hangileri fizik bilimiyle açıklanabilir? Deprem olduktan sonra tsunami oluşması, evet. Şimşek çaktıktan sonra gök gürültüsünün işitilmesi, evet. Kışın araba lastiklerine zincir takılması, evet. Bu üçü fizik bilimiyle açıklanabilir. Yukarıdakilerden hangileri hem türetilmiş hem de skaler büyüklüktür? Kütle temel büyüklüktür. Temel. Kuvvet türetilmiş vektöreldir. Dolayısıyla birinci, ikinci şıklarımız olan şıkları eliyoruz. üç. Enerji arkadaşlar skaler ve türetilmiştir. Artı türetilmiş. Cevabımız yalnız üç olacak.
Bir öğrenci yaptığı ölçümleri aşağıdaki gibi ifade ediyor. Ağırlığım altmış kilogramdır. Ağırlık olmaz, kütlem altmış kilogram olur. Boyum bir virgül yetmiş metredir. Doğru bir ifadedir. Odanın sıcaklığı yirmi üç santigrat derecedir. Doğru bir ifade. Bu öğrenciyle ilgili hangileri doğrudur? Ağırlığını yanlış bir birimle ifade etmiştir. Doğrudur. Hem uzunluk hem de sıcaklıkla ilgili yaptığı ölçümleri uluslararası birim sistemi ile ifade etmiştir. Hayır arkadaşlar, odanın sıcaklığı yirmi üç derece. Evet, günlük hayatta kurduğumuz bir birimdir ama uluslararası birim sistemi olduğu zaman yanlış bir kullanımdır. Bu santigrat derece değil, Kelvin olacaktı. Evet. Ee, yanlıştır. Yapmış olduğu ölçümlerden ağırlık vektörel, doğrudur. Boyu ve odanın sıcaklığı skaler büyüklüklerdir. Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız bir ve üç olacak. Aşağıdaki büyüklük birim eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Sıcaklık kalori değildir arkadaşlar. Sıcaklık Kelvin'dir. Kütle Newton değil kilogramdır. Güç watt'tır arkadaşlar. Zaman ışık yılı, ışık yılı gün, ışığın bir yılda aldığı yol demektir arkadaşlar. Zaman değil uzunluk birimidir. Yanlıştır. Elektrik akımı amperdir arkadaşlar. Amper, volt değildir. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkıdır. Yukarıdakilerden hangileri bir, hangisi, hangileri bir fiziksel niceliğin birimi değildir? Kilo, Kelvin, kandela gibi birimler vermiş. Hangileri hangileri fiziksel niceliğin birimi değildir? Kelvin fiziksel niceliğin birimidir. Sıcaklık, kandela ışık şiddetinin birimidir. Kilo diye bir birim yoktur. Kilogram vardır arkadaşlar. Bir yanlıştır. Cevabımız Adana olacak. Aşağıdakilerden hangisi bir temel büyüklüğün ölçüm aleti değildir? Kumpas uzunluk ölçü aletidir. Terazi kütle birim, e, kütleyi ölçer. Termometre sıcaklığı ölçer. Fotometre ışık şiddetini ölçer. Dinamometre e, ağırlığı ölçer arkadaşlar. Dolayısıyla temel bir büyüklüğün ölçümü yapılmaz. Birimlerle ifade edilebilen fizikteki kavram ve nicelikler temel büyüklük ve türetilmiş büyüklük olmak üzere sınıflandırılabilir. Bu bağlamda aşağıdaki tabloda bazı kavramlara ait nicelik sınıflandırmaları ve birim eşleştirmeleri yapılmıştır. Buna göre tablodaki kavramların hangisinin nicelik sınıflandırması ve biriminin her ikisi de yanlış olarak eşleştirilmiştir arkadaşlar? Kuvvet türetilmiştir, doğrudur. Birimi Newton'dur. İvme temel büyüklük değildir. Birimi metre bölü saniye karedir. Doğrudur. Ama temel büyüklük değil. Sıcaklık temel büyüklüktür. Birimi Kelvin'dir.
Öz kütle türetilmiş bir büyüklüktür. Birimi arkadaşlar D eşittir M bölü V D. Yerine yazdığımız zaman kütlenin birimi kilogramdır. Hacmin birimi metreküptür. Kilogram bölü metreküp olacak. Bu yanlıştır. Sürat temel büyüklük değil, türetilmiş büyüklüktür. Yanlıştır. Birimi metre değildir. Ha, e, sınıflandırması ve birimin her ikisi de yanlış olarak verilen hangisidir? Sürattir arkadaşlar. Cevabımız sürat olacak. Fiziğin aklı ve rasyonel düşünceyi referans alarak olayları açıklaması aşağıdaki disiplinlerden hangisi ile arasındaki ilişkiyi gösterir? Rasyonel düşünce ve aklı diyorsa felsefe ile ilgilidir arkadaşlar. Maddeye kütle kazandırdığı düşünülen Higgs bozonu iki bin on iki yılında yapılan bir deneyle gözlenmiştir. Bu deney aşağıdaki bilim araştırma merkezlerinden hangisinde gerçekleştirilmiştir? CERN'de yapılmıştır bu deney arkadaşlar. Aşağıdaki bilim araştırma merkezlerinden hangisinin işlevi yanlış verilmiştir? Aselsan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin haberleşme ve teknolojik ihtiyaçlarını milli imkanlarla karşılama işiyle uğraşır. TÜBİTAK bilim, sanayi ve teknoloji alandaki projeleri destekler. TAEK nükleer enerjinin ülke yararına kullanımına öncülük etmede görev görür arkadaşlar. CERN Avrupa'nın uzay çalışmalarını ve çalışmalarını programlama ve geliştirme değildir arkadaşlar. Daha çok bir parçacık fiziği var orada. Atom altı parçacıkları bulmayla uğraşırlar arkadaşlar. NASA uzayla ilgili çalışmalar yapma, bilgi üretme. Evet. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. İkinci bir testimiz. Aşağıdakilerden hangisi fizik bilimiyle doğrudan açıklanamaz? Gezegenlerin güneş çevresinde dönmesi açıklanır. Gökkuşağının oluşması açıklanır. Şimşek çaktıktan bir süre sonra gök gürültüsünün işitilmesi açıklanır. Bitkilerin yeşil ışık altındaki fotosentez hızının düşük olması, hidrojen ve oksijen atomlarının birleşerek su moleküllerini oluşturması bu kimyasal arkadaşlar. Bitki, e, bitkilerin yeşil ışık altındaki fotosentez hızının düşük olması, gezegenlerin güneş çevresinde dönmesi, gökkuşağının oluşması, gümşek, e, güneş, şimşek çaktıktan bir süre sonra gök gürültüsünün işitilmesi, bitkilerin yeşil ışık altındaki fotosentez hızının düşük olması renklerle ilgilidir arkadaşlar. Hidrojen ve oksijen atomlarının birleşerek su molekülünü oluşturması daha çok kimya ile ilgilidir. Arkadaşlar cevabımız Edirne olacak.
Bir otomobilin üretilmesinde fizik bilimdeki bilgilerden yararlanılır. Buna göre otomobilin bazı parçalarında kullanılan bilgilerin fiziğin ilgili alt alanda hangi alt alanına ait olduğu ile ilgili aşağıda yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Akü ve marş sisteminde elektrik, vitesin dişli sisteminde mekanik, klimasında termodinamik, yan ve dikiz aynalarında optik, fren ve direksiyondaki hidrolik sistemlerde arkadaşlar hidrolik sistemler katı hal fiziği değildir. Yine mekaniktir diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız Edirne. <clears throat> Yukarıda verilenlerden fiziğin hangi alt alandaki bilgilerden yararlanmıştır? Araçların motorlarında ve bisikletlerde kullanılan dişli sistemler mekanik. Fiber optik teknolojisiyle verilen ışık ile e, fiber optik teknolojisiyle verilen verilerin ışık ile taşınması optik. Şu şıkkı elemiştik. Bunları silelim arkadaşlar. Evet. Nanoteknoloji ile su ve kir tutmayan kumaşların üretilmesi arkadaşlar atom fiziğidir. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Aşağıda verilen temel büyüklük birim eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Uzunluk metredir. Zaman saniyedir. Sıcaklık Kelvin'dir. Kütle kilogramdır. Elektrik akımı volt değil arkadaşlar, amper olacak. Cevabımız E'dir. Emre bir halının yüzey alanını hesaplayabilmek için halının kenarlarını bir metre ile ölçüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Emre'nin ölçtüğü nicelik temel büyüklüktür. Evet, uzunluk ölçüyor. Emre'nin hesaplamak istediği nicelik temel büyüklüktür. Türetilmiş büyüklüktür arkadaşlar. Emre ölçme işleminde nicel gözlem yapmıştır. Evet, sayısal değerlerle uğraştığı için nicel gözlemdir. Cevabımız bir üç olacak. Bir öğrenci temel büyüklüklerle ilgili aşağıdaki çizelgeyi hazırlamıştır. Öğrenci bu tabloda bir tane büyüklüğün birimini, bir başka büyüklüğün de ölçme aracını yanlış olarak yazmıştır. Kütle birimi kilogramdır. Ölçme aracı dinamometre değil, yanlıştır arkadaşlar. Sıcaklık kalori yanlış. Termometre doğrudur. Ee, elektrik akımı amperdir. Ampermetre ile ölçülür. Işık şiddeti kandela fotometre ile ölçülür. Zaman saniyedir. Kronometre ile ölçülür. Dolayısıyla kütle ve sıcaklık olacak sorumuzun cevabı arkadaşlar. Şıklarda sıca heh, sıcaklık ve kütle C şıkkında var.
Yukarıdaki ölçme sonuçlarından hangileri yanlış bir birimle ifade edilmiştir? Ahmet'in ağırlığı altmış sekiz kilogramdır. Ağırlık olmaz. Yanlış. Birinci öncül yanlış. iki. Kutuplarda havanın ısısı olmaz. Havanın sıcaklığı olur arkadaşlar. Yanlış. iki olmayanı da eliyoruz. üç. Bir defterin uzunluğu yaklaşık yirmi yedi santimdir. Doğru bir ölçümdür arkadaşlar. Cevabımız e, hangisinde yanlış bir ölçüm? Hangileri yanlış bir birimle ifade edilmiştir? Yani yanlış olanları soruyor. Pardon arkadaşlar. Cevabımız bir iki olacak. Evet, kimya maddeyi ve maddenin özelliklerini inceleyen bilim dalıdır. Kimyadaki bazı olayların açıklanmasına fizik bilimiyle üretilen bilgilerden yararlanılır. Buna göre olaylarında fiziğin hangi alt alandaki bilgilerden yararlanılır? Kimyasal tepkimelerde açığa çıkan enerji arkadaşlar e, termodinamiktir. Atomların molekül yapısı atom fiziğidir arkadaşlar. De, cevabımız C şıkkı olacak. Makine mühendisi olan Mehmet yeni bir bisiklet projesi hazırlayacaktır. Bu bisikletin pedalları çevrildiğinde farının yanması hedeflenmektedir. Mehmet bu projeyi hazırlarken fiziğin hangi alt alanlarından yararlanır arkadaşlar? Evet, e, mekanik tabi bisiklet projesinden bahsettiği için pedalları çevirme ile ilgili bir bilgi var. Mekaniktir. Farının yanması ışık olayıyla ilgili bir bilgidir. Evet, elektromanyetizma e, burada arkadaşlar e, bu bisikletin pedalları çevirdiğinde farının yanması hedeflenmektedir. Elektromanyetizma ile de direkt e, ilgisi vardır. Yanmasını istiyor arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. Fiziksel nicelikler büyüklüğü ve birimi ile ifade edilir. Yönü olan büyüklüklere vektörel büyüklük, yönü olmayan büyüklüklere de skaler büyüklük denir. Bir doğru boyunca hareket eden K L M araçlarının ilk ve son konumları aşağıdaki çizelgede verilmiştir. Yer değiştirmenin vektörel bir büyüklük olduğu bilindiğine göre yargılarından hangileri doğrudur? K ve L'nin yer değiştirmeleri. K eksi ondan artı ona gitmiş. Dolayısıyla artı yirmi metre yer değiştirmiştir arkadaşlar. L otuzdan yirmiye ona gittiği için negatif yöne gidiyor. Eksi yirmi metre yer değiştirmiştir. M artı yirmiden artı kırka gittiği için pozitif yöne gidiyor. Artı yirmi metre yer değiştirmiştir. Dolayısıyla K ve L'nin yer değiştirmeleri eşittir diyor. Yanlıştır. K ve M'nin yer değiştirmeleri eşittir diyor. Doğrudur. L ve M'nin yer değiştirmelerinin büyüklükleri eşittir. Evet, büyüklük olarak eşittir. Eksiye bakmayacağız yani burada. Cevabımız iki üç olacak.
Aynı düzlemdeki üç kuvvet verilmiştir, gösterilmiştir. F bir kuvveti büyüklüğü gördüğünüz gibi dört Newton diyoruz. Yani iki birime dört Newton diyor. Dolayısıyla bir birim arkadaşlar iki Newton olacaktır. üç kuvvetin toplamını bulun diyor. Sağa doğru F bir iki birim artı iki yazalım. F iki sağa doğru üç birim artı üç yazalım. F üç sola doğru dört birimdir arkadaşlar. Eksi dört yazalım. Topladığımızda artı beş eksi dört toplarsak artı bir yapacaktır arkadaşlar. Bir birimde iki Newton'a denk geliyordu. Cevabımız Adana olacak. beş duyu organı ve bazı araç gereçler kullanarak yapılan kontrollü gözleme deney denir. Buna göre e, yargılarından hangileri doğrudur? Birincisi, deneyler bilimsel bir varsayımı kanıtlamak ya da doğrulamak için yapılır. Doğrudur. Bilimsel bilgiye ulaşırken deneysel çalışmalar zorunludur. Bir değildir arkadaşlar. Bir deneyde bağımsız değişkenlerin bağımlı değişkenler üzerindeki etkileri incelenir. Evet arkadaşlar, cevabımız bir üç olacak. Evet, yeni konumuz madde ve özkütle. Bunu bir sonraki videoda anlatacağız sizlere arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İyi çalışmalar hepinize.